Barbie uzay macerası. Barbie'nin kedisi gerçekten uçuyor. Hem çok tatlı hem de çok cesur. Uçalım yıldızlara, hazırız uzay macerasına. Galaksi ekibinden süper hareketler, yıldız gibi parla göklerde. İşte Barbie uzay macerası bebekleri. Barbie uzay macerası filmi şimdi sinemalarda. Barbie ile her şey mümkün.
Markete ne için gelirsiniz? Sadece alışveriş için mi? Hayır.
İyi günler.
İyi misiniz küçük bey?
Ne haber evlat?
İyi efendim, siz nasılsınız?
İyi iyi.
Doğru cevap. İyi. Markete iyisi için geliriz. Her şeyin iyisi için. Peki iyi olmak öyle kolay mı? Rafına koyduğun her ürünün iyi olduğunu sürekli kontrol ediyorsan, et üretim tesislerin iyi olursa, hem de Türkiye'nin en büyüğü, sattığın her şey gözün kapalı güvenebileceğin kadar iyiyse,
Annem evin anahtarını size bırakmış sanırım.
hizmetin iyinin çok ötesindeyse ve fiyatları herkes için, her gün hem de her bütçeye uygun olursa, yani bütün bu iyiler bir araya gelirse ne olur biliyor musunuz? İşte o zaman Migros olunur. Ve o zaman buradaki her şey size gerçekten iyi gelir.
Migros size iyi gelecek.
Cool olmak ya da olmamak. Bütün meselemiz bu mu? Kotun yırtılır, cool olmaz. Kendin yırtarsın, cool olur. Mangal dersin, cool olmaz. Barbekü dersin, cool olur. Birine göre cool olmaz, diğerine göre cool olur. Kimine tarz olan, kimine ters olur. Geç bunları, çalkala Sütaş ayranı. Kendin ol, doğal ol, iyi hisset.
Kendin olmak en doğalı, çalkala Sütaş ayranı.
Hot Wheels Speed Speeders. Yepyeni arabanı ikiye ayır ve karıştırıp birleştir. Bakalım bu eşleşmenin sonunda kim kazanacak? Hot Wheels Speed Speeders oyun seti ve araçlarla efsaneni yarat. Hot Wheels Speed Speeders oyun seti ve araçlar sadece Armağan Oyuncak mağazalarında.
Ya son model televizyon aldık. Görüntüye bak.
Allah'ım neydi günahım, günahım neydi Allah'ım?
Televizyonunuzun bir günahı yok. Şimdi doğru bir karar verin, D-Smart'a gelin. Artık D-Smart dünyası tam HD. Siz de D-Smart'ın HD kalitesiyle tanışın, televizyonunuzun hakkını verin.
D-Smart her televizyona şart.